Okey, hadi bakalım.
Abi kusura bakmayın, böyle hala anlamadım bir aydır hala düzgün solid bir şekilde sıçamıyorum ya. Saçma sapan abi, böyle bir kalkıyorum ishal gibiyim. Bir böyle yumuşak mercimek köftesi tadında sıçıyorum. Bir böyle pıt pıt iki parça bırakıyorum.
Ay Ferit.
Bir normal oluyor. Hala böyle solid bir şekilde şey yapamıyorum yani, sıçamıyorum.
Ferit. Ferit ya.
İlginçtir. Bağırsaklarımda mı sorun var, bir doktora gideyim ya.
Bilgisayarım mı yalnızlık mı?
Yalnızlık.
Yalnızlık mı arkadaşlarım mı?
Arkadaşlarım.
Arkadaşlarım mı koçluk kariyerim mi?
Arkadaşlarım.
Arkadaşlarım mı LoL dünyasında yaşamak mı?
Arkadaşlarım.
Arkadaşlarım mı Ferit mi?
Ferit.
Ferit mi Kemal mi?
Ferit.
Ferit mi sevdiğin kadın mı?
Ferit.
Ferit mi bir milyon dolar mı?
Ferit.
Ferit mi Twitch Rivals birinciliği mi?
Ferit.
Ferit mi kendi oyun şirketini kurmak mı?
Ferit.
Ferit mi safi mutluluk mu?
Safi mutluluk.
Safi mutluluk mu sonsuz huzur mu?
Sonsuz huzur.
Bu neydi ya?
Ben hazırım ha.
İlginç.
Harita bulmaya mı?
Hayır hayır hazırım ha Fall Guys'a.
Rival, tamam işte ben de harita çünkü şaşırdım ya.
Geliyor on beş dakikaya.
on beş dakikaya mı? Sesini yükseltmesin yazsanız onu. <laughs> Tamam tamam.
<laughs> Kemal sen niye bağırıyorsun ya?
Tamam tamam. Bu da içip içip yayın açıyor baksana.
Tamam abi tamam.
Arkadaşlar bak. Abi tamam tamam.
Tamam dedik.
Delirdi adam, delirdi yemin ediyorum.
Tamam dedik yani.
<laughs> Tamam.
Allah Kemal delirtti.
Bu ilk başta Ceyhan Belediyesi Adana.
Ya ne oluyor, ne oluyor, ne yaşanıyor amına koyayım ya?
beş beş.
beş beş deyip duruyorsun abi sabahtan beri.
Ben demiyorum oğlum, cyber senin ama.
Turbo var diyorsunuz. Ne turbosu?
Nasıl yani? Bir dakika, nasıl? O demiyorsa kim diyormuş? Ses kaydı mı almış? Ya. Abi şaka gibi ya. Allah'ım.
Kaç basabilir oğlum? Tofaş lan bu. Hastasına falan diyorlar ya, hikaye ama. Tofaş'ın hastalığı falan olmaz. Ya yok neymiş? Hastasıyız birader, Tofaşçıyız anlıyorum. Yani yok para yok adamda ama. Ya.
Yani bunu biraz daha kibar bir şekilde anlatsaydın eğer ki, yani evet haklısın ama bu şekilde de değil yani.
Erkeklerin de ufak da olsa bir kalbi var. Bu kalbi size verdiğimiz zaman bize rica ediyorum kırık olarak geri vermeyin, tamam mı? Thanks.
<laughs> Yalnız bu kadar duygusal bir şey söyleyeyim. Sonunda thanks. Ufak da bir olsa ne?
Sende ufacık varsa, bende kocaman varsa, e kocaman kalbi küçücük kalp nasıl kaldırsın? Kırılır tabii. Yani şu an ona sinirlenmedim ama kalpler eşit olsun demeye çalıştım aslında. O yüzden. Erkeklerin ufak da olsa bir kalbi vardır ne demek? Yani ben çoğu erkekten çok daha duygusuz bir insanım mesela çoğu ilişkiler konusunda. Yani cinsiyetçilik yapmayın.
Kemal suyu al.
Ben alayım. Anam telefon telefon. Anasını avradını sigara migara.
Chat adam arkasını döndü. Abla adamların yanına gidip sol mouse tıkına tıkla. Tamam. Ay chat ben bu oyunu oynayamayacağım. Chat ben bu oyunu oynamak istemiyorum. Burada şiddet var chat. Abla sadece oyun gerçekten
Bu kanala özel olarak bir şey söylemek istiyorum. Bana garezin mi var? Gerçekten bana garezin mi var yani? Çok merak ediyorum ya, yeter.
şiddet uygulamıyor. Olsun chat, ben şiddetin her türlüsüne karşıyım. Ben bu oyunu oynamak istemiyorum. Chat.
Ya. Ya ben bu kadar da abartmayın ya. Tam bir oyunda şiddet var diye oynamak istememem çok normal bir şey bence. Kötü örnek olmak istemiyorum kimseye. Mantıksız mı? O kadar da değil. <laughs> Yani, yani <laughs> yani.
Çok uzun süredir gözlük takıyorum. Şu an ilk defa göz göze temas halindeyiz. Sizi yedi saniyeden fazla bakıyorsam bilin ki sizi sikebilir. Çünkü bunu hak ettim.
Of yine mi bunlar?
Ger- gerçekten çok kötüydü. Gerçekten çok kötüydü.
Oyun oynuyorum ya. Çıkar aç şunu. Melis aç şunu ya.
Tamam, Murat Paşa Antalya.
Bir daha söyle, Murat Paşa Antalya neresi yani?
Şair Adem Dede Caddesi No on bölü A sıfır yetmiş sıfır on.
Yüksel, yüksel, Yüksel.
Neye yükseleyim? Etiler Şair Adem Dede Caddesi No on A
E, yüksel, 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 yüksel.
Etiler.
Orospu öyle değil.
Ay bu ne? Bu arada koltuktan ses geliyor. Bakın yanlış anlamayın sakın. Böyle bir olay bir kere daha yaşanmıştı Elanur'da ama şöyle bir ses var, haberiniz olsun. Elanur'daki gibi. Yani haberiniz olsun. Şimdiden söyleyeyim, birkaç kere yapayım da gidip geliyor sürekli. Klip alın. <laughs> Ya saçmalamayın. <laughs> Saçmalamayın Allah aşkına, benim sinirim bozmayın. <laughs> Saçmalamayın. Koltuğuma ne yaptılar bilmiyorum ama Ankara'dayken birazcık mahvetmişler. <laughs> Ya. Hayır bakın gerçekten ileri geri gittiğinde abidik gubidik bir ses çıkarıyor chat. Bak. <laughs> Ya chat. Rica ediyorum yapmayın ya. Hayır, bilerek üst üste yaptım ki bunun klibi alındığında asla ve asla Ela'da çarpıtıldığı gibi çarpıtılma şansı olmasın. <laughs> Ne istersen. <laughs> Kokusu nereye kadar geldi. Terbiyesizlik yapmayın. Saçmalamayın. Abla iki saate... Ya hayır ya. Nerede böyle abidik gubidik saçma sapan bir şey var, onun içine beni tıkıştırıp paylaşıyorsunuz ya. Siz de var ya gerçekten. Abla yavaş. Ela gerçekten. Hayır saçmalamayın. Bakın tekrardan gösteriyorum ve o pozisyonda kalayım ki o iğrenç ses çıkmasın. Zaten hiç hoşuma gitmiyor. Koltuğum da bozulmuş herhalde, anlamadım. Şimdi şöyle ça... Bak böyle yaptığın <laughs> zaman kendine doğru geliyor, tamam mı? Böyle durmak istiyorum ben de, dik durayım ki rahatsız, ama biraz rahatsız. Yapacak bir şey yok ya. Üf, ifade edemedim kendimi. İzleyin işte. Sese takılmayın anlamında. Anla denizde kesintisiz bir saat. Ya saçmalama ya. Saçmalama. Allah Allah. Vallahi yemin ediyorum böyle bir video çıkarsa direkt telifi yapıştırırım ya. Bir saat boyunca bunu başa alıp şey yapma videosu çıkarsa. Kendini çok fazla savundun, kesin suçlusun. <laughs> Aynen böyle kalıplaşmış şeyler var ya. <laughs> Neymiş lan reis, banlarım seni, git lan savaşa banlar. Ne diyor ya reis? Suçluluk psikolojisi. Aynen suçluluk psikolojisi. Kendimi şey yap, ifade etmeye çalışıyorum. <laughs> Neyse inanmazsanız inanmayın. Şimdi bu da inkar psikolojisi değil mi?
Salak ben de sesi... Lan öyle değil öyle değil, sesini yükseltme. Ananı avradını sikeyim. Şey, map'i yükselt. Neresinde Antalya'nın solu?
Bak ananı şu ekip var ya, beş gün aynı evde olsa hayatta kalamaz.
Murat, Murat Paşa'da.
Bak şu yedi
Abla annemin cüzdanından para çaldım, o da benim biricik ablama helal olsun ve nasıl abone olacağım?
Allah seni kahretmesin, öncelikle boğuluyordum çünkü.
yirmi K bot iyiymiş, nereden aldım? Bilmem, köpekliğini yaptığın adama sor. Belki iftira atıp kendi kullanıyordur.
Her şey diye bir klasör açayım. Sonra
Abo, ben düşman Topraklarını bilmiyorum ya.
atayım. Tamam.
Savaş mı var? Ben hiç bilmiyorum. Kim kimle küs, kim kimle küs değil. Kim kimle arkadaş. Hiç de ilgilenmiyorum aslında da.
Şimdi artık her
Hmm.
şeyi görüyorsunuz değil mi chat?
Kaçırdık.
Kendi kullanıyordur.
Her şey diye bir klasör açayım. Sonra buradaki her şeyi buraya atayım. Tamam. Şimdi artık her şeyi görüyorsunuz değil mi chat?
Evet. Neydi ben anlamadım. Deniz bu TikTok'ta biz daha izlemedik. Yeni mi akım? Ne akımı? Anlamı ne? Tamam, akımın manası ne? Neyi anlıyorsun ki anla? Gariban ne anlar? İnce. Yine mi sapıkça? Pek hoş değil ha. Geçiyorum. Artı on sekiz. Abi niye böyle akımlar çıkıyor sürekli? Ya ne güzel işte kız kafasını sallıyordu. O trend olmuştu. O olsun yine daha iyi.
Tarih seni sönüzürüm.
on dakika boyunca küfür etme yüz T L.
<laughs> Parayı görünce hemen.
Tamam ama. Ay sikeyim.
Ya. Can çıksa huy çıkmaz.
Sen eskiden çok güzel nah çekerdin kameraya doğru. Al.
Ya bu, bu da bir akım mı acaba arkadaşlar yani?
Sen not mu aldın? Yo. Sürekli bir aşağı bakıyorsun da. Yo. Yoksa aradığını mı bulamıyorsun orada?
Kaça gidiyoruz?
Lise bire geçtim.
Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk Cumhurbaşkanı kimdir?
Recep Tayyip Kılıçdaroğlu.
<laughs> Recep Tayyip Kılıçdaroğlu. <laughs> Beynimdeki her şey aynen ortaya karışık. Tarafımı belli etmemeye çalışırken ben. <laughs> Aynen. Rengim belli olmasın.
Sesi aç. Al amına koyayım. Al. Şimdi nasıl geliyor sesim? Daha mı iyi oldu? Deneme bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, beş, dört, üç, iki, bir. Raaaa diye bağırsam duyar mısınız beni? Yarram!
Abo.
Geliyor mu?
Abo.
<laughs>
Ay gerçekten hiç beklemiyordum. Çok farklı bir şey <laughs> bekliyordum. O ne ya?
Ya ben böyle şey falan bekliyorum. Hani bileyim hani böyle temizleyince yarım bırakılıyor ya onlardan falan. Ya bir şey söyleyeyim. Şu arka planı daha mı kötü Allah aşkına? Bir şu siyah ekrana bakın, bir de şuna bakın lütfen. Bak kulaklığım bakın ne kadar güzel. Burada incecik narin bir tane kulaklık inmiş. Arka planda şehir tam gözükmese de en azından ayağa kalkınca gözüküyor. Koltuk falan, bir de burada siyah. Eskisi, eskisi daha iyi değil mi? Havuzu görünce kötü hissediyoruz. <laughs> Eksi. Siyah daha kötü. İnsan bir şey oluyor değil mi? Sanki böyle ne bileyim daralıyor yani. Benim mesela klostrofobim tutabilir burada. Korkunç ya. Her yer simsiyah. İlginç.
Ben hani temizler de yarısını bırakır.
Ay orada da açıklamışım.
Bot
Bana yazık ya. Ben sürekli kendimi ifade etmeye çalışıyorum gerçekten.
basan dolandırıcılık örgüt lideri sizinle birlikte çalıştığını itiraf etti. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz acaba?
Ne? Geçen yayın ne izleyeceğim?